Koç burcu kadınları Mars gezegeninin yönetimindeki kadınlardır. Onlar enerjik, hırslı, tutkulu ve çekici kişilerdir. Çok cazibeli olabilirler ve bulunduğu ortamlarda her zaman dikkat çekmeyi başarırlar. Etraflarında her iki cinsten de birçok insan bulunabilir. Hırslı yapıları nedeniyle kariyer hayatlarında yükselmek isterler ve bunu da başarabilirler. Arkadaşlık kavramı onlar için her zaman önemli olacaktır. Arkadaşlarına karşı çok cömert, sevecen, fedakar olabilirler. Yeni olan her şey onların ilgilerini çeker. Meraklı, hevesli, girişken doğaları nedeniyle özellikle moda gibi öncülük yapabilecekleri konularda onları her zaman başta görebilirsiniz. Dikkat çekici ve sportmen giyinebilirler. Enerjilerini dengelemek için yaşamlarında herhangi bir spor dalıyla uğraşmaları faydalı olacaktır. Koç burcu kadını için sevgi ve aşk çok önemlidir. Çok tutkulu ve seksi olabilirler. Cinsel hayatları çok ateşli olabilir. İkili ilişkilerde genellikle kıskançtırlar. Eğer gerçekten aşıklarsa sonuna kadar sadık kalırlar. Aynı sadakati karşıdan da beklerler. Koç burcu kadını kariyer hayatına da çok önem verdiği için evlilik konusunda bazen çekimser kalabilir veya evlendikten sonra da iş hayatından ayrılmak istemez. Partnerinin onu desteklemesi gerekir. Genellikle güçlü ve kendisini her alanda destekleyecek bir erkeğe ihtiyaçları vardır. Eleştirilmekten ve özgürlüklerinin kısıtlanmasından hoşlanmazlar. Bu durumda çabuk öfkelenebilir, hırçınlaşabilirler, hatta bencil tavırlar da sergileyebilirler. Macerayı seven, deneyime açık bir yapısı olduğu için iş ve özel hayatında monotonluktan rahatsız olabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz